Herkese merhaba. Bugün ülkeler arası labirent yarışmasına katıldık. Ve şu anda ilk rakibimiz Almanya ile yarışacağız.
Aynen öyle. Aynen arkadaşlar, labirent inşa etmeniz için on dakika süreniz olacak. Ve şu andan itibaren süreniz başladı.
Hadi Yiğit, şu Almanları yenebilecek bir labirent yapalım.
Pekala. O halde ilk olarak labirentimizin başlangıç yerini yaparak başlamak istiyorum. Ve tamamdır. Artık başlangıç yerine sahibiz. Şimdi ise rakibimize süre kaybettirmek istiyorum. O yüzden labirentimizi dallara ayıracağım. İşte bu şekilde. Labirentimizi ne kadar çok dallara ayırırsak rakibimiz o kadar çok süre kaybeder.
Evet, hey hey.
Ve tamamdır. Labirentimizi beş farklı dala ayırdık. Bunlardan dört tanesi çıkmaz sokağa çıkıyor. Bir tanesi ise doğru yola.
Şey, çıkmaz sokağa çıkan yollara ufak tuzaklar ekleyelim. Böylelikle rakibimiz daha da çok süre kaybeder.
Bak bu gayet iyi fikir. O halde ani dönüş yerlerine lavları yerleştirelim. Ve tamamdır. Lavları yerleştirdik. Labirentimizin ilk kısmını bitirdik. Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda rakibimize iki farklı seçenek sunmak istiyorum. O yüzden bu yolu ortadan ikiye ayıralım. Ardından ise ayırdığım yerlere lav ve su koyacağım. Ama ilk önce küçük bir ayarlama yapmam gerekiyor. Tamam. Şimdi bu lavı bu tarafa koyalım. Diğer tarafa da suyu koyalım. Ve tamamdır. Şimdi rakibimizin ilerlemeye devam edebilmesi için ikisinden birini seçmesi gerekecek. Hmm. Wednesday, sence rakibimiz hangisini seçer?
Bence lavlı yolu seçer.
O zaman lavın açıldığı yolu çıkmaz sokağa bağlayalım.
Wow, bak bunu sevdim.
Eğer olur da rakibimiz lavlı yolu seçerse burada en az beş on saniye oyalanacak.
Evet, hey hey.
Hmm, burası için bu kadar çıkmaz sokak yeterli. Şimdi gelelim suyun açıldığı odaya. Bu yol doğru yol olacak. O yüzden burayı devam ettirmeliyiz. Hmm, sanırım bu kadar uzunluk yeterli. Şimdi Wednesday, rakibimize bu kısımda iyice süre kaybettirmek istiyorum. O yüzden buraya bir demir kapı yerleştireceğim. İlerlemeye devam edebilmesi için bu demir kapıyı açması gerekecek.
E tamam da demir kapıyı nasıl açacak? Demir kapıyı açması için bir buton olmalı.
Aynen, işte ben de bu kısımda butonu saklayacağım. Butonu onu aratarak vakit kaybettireceğim.
Oo, bak bu gerçekten çok iyi fikir.
O halde şimdi butonu gizlemek için birkaç alana ihtiyacımız var. Pekala, bu kadar alan yeterli. Şimdi burayı bir çiftlik yaparak başlayalım. Tabii çiftlik için buradan birkaç tane çit ve birkaç tane hayvan yumurtası almalıyım. Tamamdır. Şimdi çitleri yerleştirmeye başlayalım. Sonra da hayvanları buraya koyalım. İşte bu şekilde. Şimdi de şurayı kazıp içine bir sandık koyalım. Tabii bu sandığa butonu koymayacağım. Bu sandık rakibimize vakit kaybettirecek sandık olacak. Pekala. Şimdi gelelim butonu saklayacağımız alana. Sanırım butonu bir eve saklamak istiyorum. İşte o yüzden buraya küçük bir ev inşa edelim. E işte bu şekilde. Şimdi ise evin içine standart Minecraft malzemelerini yerleştirelim. Tabii yatak olmazsa olmaz. Ardından ise hemen yatağın altına bir delik açıp şuraya butonu saklayalım.
Oo, butonu yatağın altına koyuyorsun demek.
Aynen öyle. Anne Wednesday, şimdi gelelim üçüncü kısma. Bu kısımda rakibimizin kafasını karıştırmak istiyorum. İşte o yüzden buraya bir sürü çıkmaz sokağa çıkan yol yapacağım. Fakat bu yaptığım yolların hiçbiri doğru yola çıkmayacak.
He? Nasıl yani? Birinin doğru yola çıkması gerekiyor. Yoksa labirenti bitiremez.
İşte Wednesday, bu kısmın kritik noktası da burada. Tüm yollar çıkmaz sokağa çıkıyor. Ama hemen şuraya koyacağım su ile rakibimiz duvara tırmanabilecek ve labirentten kaçış noktasına gelmiş olacak.
Hmm.
Yalnız emin ol, yarış zamanı rakibimiz bu suyun kaçış yeri olduğunu asla tahmin edemeyecektir. O anki yarışı bitirme psikolojisiyle tek tek tüm yolları deneyecektir.
Wow, bu gerçekten aşırı iyiymiş.
Ve Wednesday, labirentimizi inşa etmiş olduk. Üstelik doksan saniyemiz arttı.
Şey o zaman o doksan saniyede çıkmaz sokakların mayın tarlası yapalım.
Hı? Mayın tarlası mı?
Aynen, belki rakibimiz bu mayınlara, yani T N T'lere basmamak için ekstra süre kaybedebilir.
Hmm, bak bu çok mantıklı. Normalde rakibimiz hızlı hızlı yürüyecekken mayınlar olduğu için dikkat ededi. Hatta zıplaya zıplaya yürüyecek. Bu yüzden de süre kaybedecek. O halde buraya bir sürü mayın tarlası yapalım. Hmm, sanki bu tarafa küçük bir parkur yapsak daha iyi olur. Belki rakibimiz parkurda iyi değildir. Bir de burada ölür filan ekstra süre kazanırız.
Kesinlikle.
Bu arada arkadaşlar, daha önceki yarışmalarda Almanyalı rakibimiz bizi iki kere yenmişti. O yüzden bu yarış bizim için çok önemli.
Arkadaşlar bırakın. Labirent inşa etmeniz gereken süre doldu. Arkadaşlar şimdi birbirinizin hazırladığı labirentlerden kaçmaya çalışacaksınız. Oyunu ben ve Almanyalı arkadaşım Henry sunacak. Her neyse Yiğit, hazır mısın?
Evet.
O halde Almanların oyun alanına geç.
Tamamdır.
Süren an itibariyle başladı.
Pekala, girelim bakalım şuraya. Oo Wednesday, Almanlar bana iki farklı yol sunmuş. Ama bir dakika, niye burada bir sürü tablo var ki?
Hmm, Yiğit, iki farklı yol varsa soldakini dene. Soldaki gibi hissediyorum.
Pekala, bu yol da ikiye ayrılıyor. Sanırım buradan gideceğim. Bir de diğer yöne bakalım.
Yiğit, bana gördüğün şeyleri söyleye söyleye git.
Pekala, şu anda Wednesday karşıma bir parkur çıktı. Galiba ilkten doğru yolu buldum.
Wow, bu gayet iyi.
Ha? Bir dakika bir dakika. Burası çıkmaz sokağa çıkıyor.
Aa, bu kötü oldu. Bunu seni oyalamak için yapmışlar.
Evet, bu arada tekrardan başa geldim. Doğru yol sağdakiymiş.
Şey Yiğit, gidiyorken dikkatli ol. Dönüş yerlerine lav filan koymuş olabilirler.
Tuzak yok da Wednesday. Burada hep çıkmaz sokaklar var.
Hmm, ilginç.
Aa dur, bir yer buldum. Buradaki kapı var.
İki kapı mı? O zaman birini aç.
Açtım bile. Yalnız burası da çıkmaz sokağa çıktı. Dur, diğer kapıyı da açayım. Aa, Wednesday, bu kapıların ikisi de çıkmaz sokağa çıkıyor.
O zaman başlangıçta hata yaptın. Yanlış yolu seçmişsin.
İyi de sadece iki farklı yol vardı. İkisini de denedim.
Vallahi şu an ben de bilemedim.
Aa bir dakika bir dakika. Tablolar. Tabii ya. Tabloların arkasında gizli geçit olabilir.
Vay, şu Almanların stratejisine bak sen. Bizi tuzaklarına düşürdüler.
Arkadaşlar Yiğit tekrardan tuzağa düştü. Tabloların arkasında gizli geçit yok. Gizli geçit burada. Labirentin en başında. Sağa giriş yerinde.
Aa Wednesday, bu tabloların arkasında gizli geçit yeri Yok. Hepsine baktım.
Nasıl yok?
Bildiğin yok. Acaba bir şey mi atladım? Tabii ya, vakit kaybedeyim diye sahte bir giriş yeri yapmışlar. Labirentin giriş yeri burası.
Vay kurnazlara bak sen. Bize iyi süre kaybettirdiler.
Neyse dur. Hmm, Wednesday. Şimdi önümde iki farklı kapı var. Birisinin üstünde toprak, diğerinin üstünde elmas var.
O zaman seçim yapman gerekiyor. Yiğit, bence toprağı seç.
Pekala, o zaman girelim bakalım buraya.
Arkadaşlar Yiğit doğru kapıyı seçti. Normalde diğer kapının arkasında sahte bir labirent vardı.
Wednesday, şu anda doğru yoldayım. Yalnız bu sefer de karşıma demir bir kapı çıktı. Ve sanırım ilerlemeye devam edebilmem için kapıyı açmam gerekiyor.
Aa, bizim gibi buton bulma etabı yapmışlar. Yiğit, etrafa bak. Demir kapıyı açacak bir şeyler olmalı.
Aynen, şu anda zaten bakıyorum. Buraya bir sürü sandık koymuşlar. Aa, sandık diyorken vallahi buldum.
İyi bari. Bu kısımlarda vakit kaybetmedin.
Evet, Alle şu demir kapıyı açalım bakalım. Aa Wednesday, burası sonmuş. Labirenti bitirdim, kaçtım.
Arkadaşlar Yiğit labirentten bir dakika elli yedi saniyede kaçtı. Şimdi Almanlara geçiyoruz. Henry şu an hazırsa süresini başlat.
Yalnız şimdi aklıma geldi de keşke biz de sahte bir giriş yeri yapsaymışız.
Değil mi? Onu yapsak çok daha iyi olurmuş.
Ama olsun, yine de bence labirentimiz oldukça zor.
Aynen. Hem şu an şu ana baksana. Yanlış yollara saptı.
Arkadaşlar dikkat ederseniz şu an tuzaklarınıza düşmüyor. Acele etmeden çok dikkatli şekilde oynuyor.
Aa, şimdi doğru yolu buldu.
Oo, biraz hızlı oldu sanki.
Arkadaşlar şimdi ise şu an seçim yerine geldi. Bakalım hangisini seçecek? Diyorken suyu seçiyor. Ve böylelikle bizimkilerin yaptığı iki seçenek yerini de geride bırakıyor.
Hay Allah ya. İlkten doğrusunu seçti. Bak şu an ben biraz stres yaptım.
Vallahi ben de tekrar şu ana yenilmek istemiyorum. Dur dur Wednesday, şimdi de demir kapı kısmına geldi. Belki burada butonu bulamaz ha? Ne dersin?
İnşallah diyelim.
Arkadaşlar şu anda şu an son süratle butonu arıyor. Bizimkilerin yaptığı eve bakıyor. Aha, sandığı görmedi. Evden çıktı.
Oo Yiğit, evimizdeki sandığı görmedi.
Evet evet, şu an oralara bak sen. Kesin buton çiftliktedir.
Arkadaşlar şu anda şu an her yere baktı. Fakat butonu bulamadı. O yüzden şu anda tekrar dikkatli dikkatli aramaya devam ediyor.
Yiğit yine eve girdi.
Umarım tekrar gözden kaçırır.
Bence bu sefer gözden kaçırmayacak. Aa, sana demiştim. Bak buldu.
Olsun, en azından bu etapta ona biraz süre kaybettirdik.
Evet, şimdi geldi en zor kısmımıza. Aslında o kadar da zor değil. Kaçış yeri hemen dibimizde.
Evet ama yarışıyorken o psikolojiyle suyu fark etmedi. Baksana, yollara girdi.
Hey hey, o zaman desene Yolların hepsini deneyecek.
Vallahi öyle.
Arkadaşlar şu anda şu an çıkmaz sokağa girdi. Ve çıkmaz sokakta plaka basmadan ilerlemeye çalışıyor.
Wednesday, bu arada sen suyun oradan çekil de. Belki sen oradasın diye anlar filan bir de.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şu anda şu an halen de aramaya devam ediyor. Fakat bu girişi bulamayacak gibi.
Ne oldu şu an? Bulamadın mı çıkış yerini halen daha? Aa, çok yazık. Nedense hep çıkmaz sokağa giriyorsun. Acaba niye?
Hey hey Wednesday, dalga geçme. Bir de yeniliriz filan.
Doğru diyorsun ama şuna baksana. Sudan haberi bile yok. Yani suyu görüyor ama ne işe yarayacağını asla düşünmüyor. Yolları tek tek deniyor.
Aa, yine çıkmaz sokağa girdi.
Arkadaşlar şu anda şu an biraz telaş yaptı. Ama soğukkanlılığını koruyor. Aa bir dakika. Suyu fark etti. Evet fark etti.
Hii, olamaz, fark etti.
Vallahi fark etti. Labirentten kaçmayı başarmış oldu.
Arkadaşlar şimdi yarı finale yükseleni açıklıyorum. Yiğit, labirentten bir dakika elli yedi saniyede kaçtın. Şu an sen ise labirentten iki dakika otuz iki saniyede kaçtın. O yüzden yarı finale yükselen takım Yiğitlerin takım oluyor.
Oo, işte bu be.
Hey, yaşasın.
Bu arada arkadaşlar sol tarafta Nikola ile yarıştığımız video geldi. Eğer onu hala da izlemediyseniz mutlaka izleyin. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere.